Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda şu anki fiyatlarıyla hangi iPhone'ları almanın mantıklı olduğunu konuşmak ve ikinci el iPhone'lar hakkındaki düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Bana iki tane soru gelebilir. Bu fiyatlarla ne iPhone'unu konuşuyoruz? İkinci olarak neden özel olarak iPhone? Birinci soruya cevap vermek gerekirse ben açıkçası şu an iPhone seçimi konusunda büyük bir boşluk olduğunu düşünüyorum. Gerçekten kesinlikle seçilmemesi gereken ürünler olduğunu düşünüyorum. Gerçekten o fiyata dahi alınabilir ürünler olduğunu da düşünüyorum. Yalan yok. Videoda bunun detayına gireceğiz. O yüzden burayı çok uzatmak istemiyorum. İkinci olarak ve uzun konuşmak istediğim konu neden ikinci el iPhone? Şimdi şunu söyleyeyim. Bana en çok gelen soru ikinci el iPhone alınır mı? X alınır mı? 8 Plus alınır mı? 8 alınır mı? 7 Plus alınır mı? XS alınır mı? XS Max alınır mı? XR alınır mı? İkinci el iPhone alınır mı? Bakın benim en çok aldığım sorular bunlar. Android tarafında ne alıyorsun? S10 oluyor. Hani bazen S20 FE oluyor. Xiaomi tarafında Redmi Note 10 Pro sorusunu bu sıralar biraz alıyorum. 0 Mi 11T alayım mı falan diyorlar. Hani bu yurt dışı mevzuları. Ama onlar 0 ikinci el değil. Ama S10 sorusunda mesela alıyorum. Neden S10? Neden S10 Plus? Çünkü bunlar zamanla önergemesi ve kaliteli cihazlar. Ama en çok soru iPhone geliyor ve ben iPhone fiyatlarıyla değerlendirmekle birlikte ikinci el iPhone fiyatlarını da değerlendirmek istedim. Daha doğrusu ikinci el iPhone fiyatlarından daha çok ikinci el iPhone alınır mı sorusuna cevap vermek istiyorum. Şimdi madem bu kadar ikinci el iPhone konusunda konuştuk, ben bu konuda fikrimi size aktarayım. Arkadaşlar siz hangi iPhone alacaksınız? Kimden alacaksınız? Kaç paraya alacaksınız? İkinci el konusunda tecrübeli misiniz? Şimdi bakın bugün XS Max ikinci el alınır kullanılır mı? XS Max süper cihaz. Evet, bugün alırsınız kullanırsınız. Ben de bugün alır kullanırım. Da sen XS Max'i kimden alıyorsun? Cihazı yeğeninden, akrabandan falan alıyorsan, cihazın ne olduğunu biliyorsan, cihazın nasıl kullanıldığını biliyorsan, cihazın değişim durumunu, parça değişim durumunu biliyorsan ve yarın cihazda bir sorun oluştuğunda veya cihazda beğenmediğin bir nokta olduğunda yeğenini dövmeye, akrabanı dövmeye gitmeyeceksen sıkıntı yok. Abi şimdi ikinci el cihaz alacaksın. Kimden alacaksın bunu? Nasıl alacaksın? Temiz mi? Değişeni var mı? Nasıl anlayacaksın? Daha önce ikinci el bir ürünü aldın mı? Ya bunlar önemli sorular. Şimdi 3500 TL 7 Plus alayım mı diyor. Yenilenmiş 7 Plus alayım mı diyor. Abi şimdi 3500 TL sen aldığın 7 Plus'a güveniyorsan tamam, 3500 TL 7 Plus için riske atılacak bir rakam mı? Evet, riske atılacak bir rakam. Ha ben öneriyor muyum? Ben riske atar mıyım? Atmam. Ama ben sana bunu parayı riske at da demem, atma da demem. Senin bileceğin iş. Maalesef paran yok. 7 Plus hala kullanılır mı? Bakın ne olursa olsun 7 Plus bugün güncelleme ömrünü bitirmiş bir ürün. iOS 15'e aldı, iOS 16'ya almadı. Benim bu videoyu çektiğim vakit iOS 16 şu an dağıtılıyor. Bir bak bakalım. Evet, şu an hala 6S kullanan insanlar var. O konuda benim itirazım yok. Bir şekilde kullanıyorlar ama 6S hala kullanılıyor. Buna benim bir itirazım olmaz. Ama sen 7 Plus'ı ne kadar kullanacaksın? Uygulama ömrü konusunda sorun yaşayacağını düşünüyor musun? Uygulama desteği konusunda. Bunları bir düşün. Ha bunlar da tamamsan yapacak bir şey yok. 7 Plus güzel cihaz mı? 7 Plus zamanın en güzel cihazından biri. Ha sen 3500 TL bunu alır mısın? Abi şimdi herkesin bütçesini bilemem ben. Maalesef bu bütçeden dolayı bir şey diyemiyorum. Pahalı cihazlara gelirsek XS Max, XR, XS'in kendisi, ne bileyim iPhone 11. Onun dışında 8 Plus, 8'i falan konuşmaya gerek yok. Bunlar 7 Plus'ta aynı senaryoda. Şimdi size şunu söyleyeyim. Abi XS Max süper cihaz. XS süper cihaz. XR işte 11 çok güzel cihaz. Tekrar aynı sorulara geliyoruz. 10.000 TL vereceksiniz. Yani XR'ı bugün 8.000 TL'den aşağı bulabilir misiniz? Piyasaya bakmadım ama belki bulursunuz, belki bulmazsınız. 7500'e bulun. 7500 büyük para. Abi 7500 TL sen ikinci el bir cihaz için riske atmayı düşünüyor musun? Hani o cihazın kondisyonu nasıl olduğunu biliyor musun? Diyorum ya, ikinci el hiçbir cihaz aldın mı? Onu ciddi, doğru bir şekilde kontrol edebilecek misin? Veya o cihazı alırken yanında birini götürebilecek misin? O cihazın bir sıkıntısı olmadığını anlayabilecek misin?
Diyorsan ki ben bunları yapabilirim. Ben para risk atıyorum. XR bugün kullanılır mı diye bana soruyorsan. Arkadaşım XR'da A12 var. Ya benim iPad 8'de A12 var. Çatır çatır çalışıyor. Kalkıp da ben sana XR kötü çalışır, şöyle olur böyle diyemem. Ya A12 var iPad 8'de çatır çatır çalışıyor. XS Max'in süper bir ekranı var. Kaliteli bir kasası var. Kaliteli malzemesi var. Var var da abi şimdi 10.000 TL, 11.000 TL S20 FE'nin 256 GB'ını buluyorsun. Ve çok daha yeni bir cihaz. Abi 12.000 TL S21 buluyorsun. S21 FE buluyorsun. Mi 11T buluyorsun. Hani senin bu kadar illa iOS ısrarın var mı? İkinci el XS Max alacak mısın? Bakın bu son fiyat artışlarından sonra 10.000 TL acaba XS Max bulabilir misiniz? Fiyatlara bakmadım. Tek cihazlar hakkında konuşmak istiyorum. Zaten hani ha 10.000 TL olmuş XS Max, ha 12.000 TL olmuş. Yani burada sıfır kaliteli cihazlar var arkadaşlar. Tamam bak 3500-4000 TL bütçeniz yoktur. Sıfır kaliteli cihazlar var. Hani illa bu kadar kasmaya gerek var mı sizce? İlla iOS iOS diye. Ya S21 var amiral gemisi. Hani S21 olmasın Mi 11T var. Veya ben size şöyle bir şey söyleyeyim. XS Max kimle çıktı? Note 9'la çıktı. S10 Plus'la çıktı. O ikisini de gör diyelim. Siz bugün ikinci elde S10 Plus bulursunuz 5000 TL'ye. Şimdi 10.000 TL risk atmak var. 5000 TL'ye risk atmak var. Yani benim mantığım basmıyor burada. XS Max kalitesindeki ikinci el S10 Plus'ı 5000 TL bulabilir misiniz? Hadi buldunuz 6000 TL'ye. Note 10 Plus bulursunuz 7500 TL. Ha 7500 TL de çok para. Oraya hiç itirazım yok. Ama 10.000 TL de çok. 7500 TL de çok. 5500-6000 TL daha risk atılabilir bir miktar. Bir de mesela 0 Mi 11T eskiden malum yollardan 6000 TL bulabiliyordunuz. Bugün 7000 TL'leri gördüm. Ama sıfır. Yani ama sıfır. Biri kullanmadı, sen kullanacaksın. Ha malum şöyle böyle sorunlar var. Onları çok dillendirmek istemiyorum. Ama böyle bunu riske atmak istiyor musunuz? Bu kadar büyük parayı riske atmak istiyor musunuz? Yoksa cihaz kalitesi olarak bu cihazlar zamanın amiral gemileri. Bu cihazlar hala gideri olan, hala kaliteli cihazlar. Ama diyorum ya ikinci el bir cihaz 10.000 lira. Tamam bizim piyasa dağıldı, piyasa mahvoldu falan da abi diyorum. Bakın diyorum 2000, 12.000 TL S21 var. 15.000, 16.000 lira S22 var. Bu senenin amiral gemisi. Bilmiyorum bu konuda ne düşünüyorsunuz? İkinci el konusunda benim düşüncelerim bunlar. Ya paranız yok. 3500-4000 TL iOS cihaz arıyorsunuz. 7 Plus buldunuz, 8 buldunuz. Mesela 4000 TL 8 bulduysanız güzel. İyi bir fiyata bulduysanız güzel. 8'de A11 var. Gücü çok da konuşulmayacak bir işlemci. Ha dersiniz ki çok eski. Ama maalesef o fiyatı bol bulunuyor. Yapacak bir şey yok. Ama ben 10.000 TL bandında yani XS Max için, XS için, XR için ben riske atılmaması taraftarıyım. İkinci el konusunda böyle düşünüyorum. Şimdi gelelim sıfır Apple cihazlara. Bakın birinci cihazımız iPhone SE 3 2022. Malum A15'li 4 GB RAM'li cihaz. A15 ve 4 GB RAM'i dışarı çıkarın. iPhone SE 2022 dediğimiz cihaz eşittir iPhone 8. Buna itiraz edecek biri var mıdır bilmiyorum. Şimdi 13.500 TL bir tane fiyat var ama bana pek inandırıcı gelmedi. Hepsi burada da. Hepsi buradanın bizzat kendisi 14.600 TL'ye satıyor ve pazardaki en ucuz fiyat da bu. iPhone SE 2022 64 GB alınır mı? Ben ille de iOS istiyorum. Ben süper akıcı bir cihaz istiyorum ve ben ille de iOS istiyorum. Küçük ekran sorun değil. 64 GB depolama benim için sorun değil. O tasarım benim için sorun değil. Diyorsun iPhone SE 2022 süper cihaz. Kalkıp da benim A15 ve 4 GB RAM'i ve iOS'u tartışma gibi bir lüksüm yok. A15 arkadaşlar. A15 bu fiyata 8 Gen 1 yok. Yani bu fiyata 8 Gen 1 S21 vardı, onu geçelim yani. 14.600 TL 8 Gen 1 yok. Süper akıcı bir cihaz, süper hızlı bir cihaz. Çatır çatır oyun oynarsınız. Çok uzun süre kullanacağız bir cihaz. Yeni olduğu için bir sürü güncelleme alacak. iOS 16 daha bu cihazın ilk güncellemesi. iOS 16 bu cihazın ilk güncellemesi arkadaşlar. Bayağı fazla güncelleme alacak. Bir sıkıntı olmaz uzun ömür konusunda. Ama bu cihazın bana göre bu fiyat bandında A15 ve 4 GB RAM dışında hiçbir artısı yok.
Siz bu eksileri biliyorsanız veya bunlar sizin için eksi değilse o zaman sorun yok zaten. Alın geçin. Hiç sıkıntı yok. Bakın şunu da not düşmek istiyorum. Zamanında gül gibi 6S'ler. 6S 16 GB'lar. Bugün hala kullanılabilecekken 16 GB depolama dolayısıyla kullanılamıyorlar. Benim tavsiyem şu: 14.600 TL iPhone SE 2022 alıyorsanız bir 1-2000 TL daha verin. Bu cihazın kesinlikle 128 GB'ını alın. Kesinlikle, madem 5-6 sene kullanma isteğiniz var. Siz kullanmazsanız başkasına verirsiniz. Bu cihazı kesinlikle 128 GB olarak alın. Evet, 2000 TL daha gelecek. Ama arkadaşlar 14.600 TL veriyorsunuz. Artık 64 GB depolamalı bir cihaz almayın bu fiyata. Onun dışında benim SE hakkında başka bir söyleyeceğim bir şey yok. SE 2020'yi konuşmaya gerek var mı bilmiyorum açık konuşmak gerekirse. Geçelim. Şimdi malum cihaz iPhone 11. Hepsi burada da 16.300 TL'ye 64 GB olanı satılıyor. 16.750 TL'ye de Trendyol'da bir satıcıda 128 GB olanı satılıyor. Şimdi açık konuşayım arkadaşlar. Benim iPhone 11 Apple lansmanından önce de beğendiğim bir cihaz değildi fiyatı dolayısıyla. Bugün daha daha çok beğenmiyorum. Şu demek değil, bugün iPhone 11 var kötü cihaz. Bugün iPhone 11 varsa çok güzel cihaz. Güle güle kullanın. Abi bu fiyata S22 var. 15.700 TL'ye 128 GB. Bak S22 var. S22 beğenmiyorsunuz. Bakın 15.300 TL'ye 3 yıl önce tanıtılmış. Şu an Apple sitesinde satılmayan End of Life. Apple tarafından ömrü bitirilmiş bir ürün. Bu cihaz 3 tane daha güncelleme alacak. 16'yı aldı, 17'yi aldı, 18 alır, 19 alır meçhul. Bu cihazda A13 var. Bu cihazda 4 GB RAM var. Bir sorun yaşar mısınız performans sorunu? Hayır. Kamerası kötü mü? Hayır. Çok iyi kamerası var. Sosyal medyada coşarsınız falan filan da 64 GB'lık bir ürün 3 yıl önce tanıtılmış 15.300 TL. Yani ben almam. Bak açık konuşuyorum. Ben almam. Para verip almam. Bir kuruş bile vermem. Kötü cihaz olduğu için bu cihazın ederi değil. Bu cihazın 128 GB'ını satsınlar S20 F'nin 256 GB fiyatına. Ben derim ki hani iOS istiyorsanız alın. Ben yine almam. Yine 5 kuruş para vermem o fiyatta olsa bile. Ama yani bugün 15.300 TL verir misiniz iPhone 11'e? Valla ben vermem, vermenizi de tavsiye etmiyorum. 11'in diğer konularını konuşmaya gerek yok. Hani bilmiyorum arkadaşlar, bu kadar kasmaya gerek var mı? Hani iPhone 13 falan alacaksanız sıkıntı yok. iPhone 13 süper bir cihaz. iPhone 13 alın. Ne bileyim iPhone 14'e paranız yetiyorsa alın. Orada hiç tartışmaya gerek yok. Ama yani iPhone 11 için, iOS için bu kadar kasıp da iPhone 11 gibi bir cihazı almak mantıklı mı sizce? Yani diyorum bakın 2022 Samsung amiral gemisi S22 bu fiyatta. 128 GB ile 15.700 TL falan. Bakın S21'in 12.000 TL fiyatını saymıyorum. Bu cihazın rakibi S20 F 256 GB'ın 11.000 TL civarlarında olduğunu falan saymıyorum. Ha dersiniz ki iPhone 11 bunların hepsinden daha üstün. Ben Apple fanboyuyum kardeşim. Ben yıllardır iOS kullanıyorum. Bakın ben yıllardır iOS kullanan biriyseniz bile söylüyorum. Düşünüyorum, tartıyorum. Herhalde ben illa bir iOS alacak olsam herhalde SE'nin 128 GB'ını alırdım. Evet, SE 128 GB iPhone 11'den çoğu noktada geride. Hani kamera tarafı aynıdır ama tasarım kötü. Benim nefret ettiğim bir tasarım. Ekran kasa oranı kötü. Pil konusu şaibeli. Hoş A15 A13 dengeler mi diyeceğim. Testlere bakmak lazım. Ama şunu söylüyorum arkadaşlar, 11 bu fiyat alınır mı bu? Bu ben sizin takdirinize bırakıyorum. Tekrar söylüyorum. Yani ben illa iOS bir cihaz almak zorunda kalsaydım muhtemelen SE 2020 128 GB alabilirdim. En azından çok daha uzun ömürlü bir cihaz elimde olurdu. İlla iOS istiyorsanız diyerek bir sonraki iPhone'a geçmek istiyorum. Şimdi XR, XR bunları konuşmaya gerek yok. Şimdi iPhone 12 serisi Pro'lar değil, iPhone 12 mini ve iPhone 12. iPhone 12 mini'nin satışı Apple sitesinde bitti. Aynı iPhone 11'in bittiği gibi. Bakın iPhone 12 mini bana göre bugün kesinlikle alınmayacak bir ürün. Yani 21.500 TL'ye satılıyor. Zaten aynı fiyata iPhone 12'nin kendisi var. O yüzden çok konuşmaya gerek yok. iPhone 12'nin 64 GB'ı 21.500 TL. Bakın 64 GB'ı 21.500 TL. Aynı şeyi söylüyorum. Arkadaşlar iOS için yanıp tutuşuyor olabilirsiniz. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. 13 alıyorsanız, alabiliyorsanız buyurun koşarak alın. Bakın nice 6S kullanıcıları bugün hala kullanabilecekken 2 sene önce falan 6S 16 GB kullanmayı bıraktılar. Sırf depolama yüzünden. Cihazın hiçbir noktası geride bırakmıyordu. O 16 GB depolama doldu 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 ve bu arkadaşlar artık bezdir. Yoksa hala kullanırlardı. Hala 6S kullanan yok mu arkadaşlar? 6S 32, 6S 64. Benim artık belli bir bütçenin üzerine çıktıktan sonra depolama en çok dikkat ettiğim şey. Bana S21 ve S21 FE soruyorlardı. Benim dediğim şey şuydu. Arkadaşlar fiyat farkı az. Kesinlikle 256 GB alın. 256 GB muazzam bir avantaj. Yani muazzam bir avantaj. Muazzam bir rahatlık. Ben 256 GB kullanıyorum. Sürekli 200 GB dolu geziyorum. Hiç böyle sileyim şey diyeyim. Ha bazen ben sileyim diye uğraşıyorum ama hani artık 250 GB olmuş oluyor. Bakın lükse bakın. Şimdi siz sırf iOS olsun diye alacak mısınız 64 GB'lık bir cihazı? Ha bunun 128'e. Zaten şu var. Siz 21.500 TL'ye geldiyseniz bu cihazın 128 GB'lık olanına da paranız yeter diye düşünüyorum. Bakıyorum 128 GB iPhone 12'nin fiyatına. 24.690 TL'ye Trendyol'da bir satıcıda var. Ondan sonra 256 GB'ın fiyatına bakıyorum. iPhone 12 256 GB 25.000 TL'ye Apple Türkiye garantili olarak N11 üzerinde satılıyor. O zaman ne yaptık? 64 GB'ı zaten almıyoruz. 128 GB'ın fiyatına baktık. 24.690. 25.000 TL 256 GB var. iPhone 12 256 GB 25.000 TL alınır mı? iOS için yanıp tutuşuyorsanız ne ala. Bakın ben bu fiyattaki şeylerini söylüyorum. 22.000 lira küsür civarı. Şu an onların sadece iPhone'ların fiyatlarına baktığım için red rakam söylemiyorum. 22.000 küsür civarı S22 Plus 256 GB. 20.000 TL'ye S21 Ultra 128 GB. 26.000 liraya S22 Ultra 128 de var. 256 GB da var. Daha beterini söyleyeyim. iPhone 13 128 GB 25.270 liraya Amazon'da satılıyor. Hatta 24.299 TL'ye 128 GB iPhone 13 mini de satılıyor. 12 serisiyle 12 ve 12 mini ile 13 ve 13 mini arasındaki en büyük fark şu arkadaşlar. Devasa kamera farkı. Nasıl bir devasa kamera farkı? iPhone 14 sızıntıları videosunda bunu anlatmıştım. 12 Pro Max'in ana kamerası 12, 12 mini, 12 Pro'dan daha üstün. Bu kamerayı aldılar, olduğu gibi 13 mini ve 13'e koydular. Sensör shift teknolojisi 13 ve 13 mini'de var ama 12'lerde yok. Sensör de bariz daha büyük. Bakın fiyatlar bu kadar yakınken iPhone istiyorsanız iPhone 13 25.200 TL. Hadi biz ona 25.000 TL diyelim. Alınır. Ben iPhone 13 için başka şeyler de konuşacağım da. Bu iki kıyaslama yapıldığında kesinlikle iPhone 13 kesinlikle alınır. 21.000 TL'ye iPhone 12 64 GB mı? 25.000 TL'ye 128 GB iPhone 13 mü? Kesinlikle iPhone 13. Hani kesinlikle iPhone 13. Bakın ben 64 GB depolamanın gereksizliğini ve kanserliğini geçtim. Onu bir geçtik zaten. Aradaki kamera farkı, aradaki işlemci farkı, aradaki güncelleme farkı. Bunlar bile zaten başlı başına bana göre 3000 TL edecek bir fark. Hadi diyelim 4000 TL olsun, tamam mı? O depolama farkı zaten bambaşka bir olay. Bu yüzden bana göre kesinlikle iPhone 12 alınmaz. 21.000 TL'ye iPhone 12'nin 64 GB'ı alınmaz. 25.000 TL geldiğimizde zaten 256 GB iPhone 12 fiyatına 128 GB iPhone 13 var. Şimdi iPhone 13 dedik. iPhone 13. Arkadaşlar iPhone 13 alınır mı?
Evet, iPhone 13 alınır. Açık net iPhone 13 128 GB 25.000 TL alınır. Zaten bunu hani benim alınır alınmaz demem de vazgeçecek biri olduğunu da düşünmüyorum. Benim burada söylemek istediğim şey şu. 25.000 lira iPhone 13'e veriyorsanız diyelim ki zor topladığınız paranı 7'den geçiyorsunuz. Uzun süre kullanacaksınız. 128 GB 25.273 lira 25 diyelim. 256 GB de 28.000 lira. Arada 3000 TL fark var. Aradaki 3000 TL'lik fark kesinlikle verilir. Ya borç bulun, bir şey yapın arkadaşlar. 128'den 256 GB'a geçiyorsunuz. Bakın 128 GB'ı 2-3 sene öncesinin 128 GB'ıyla düşünmeyin. Artık uygulama boyutları çok hızlı büyüyor. Bakın 14 Pro Max'lerde 13 Pro Max'lerde terabayt var artık. Var arkadaşlar, var. Alan yok, vardır yoktur demiyorum. Var. Böyle bir şey var. Hani depolamanın ve uygulama boyutlarının nereye gideceğinin bir işareti bu. Ha, işareti kabul edersiniz, etmezsiniz, ona bir şey diyemem. Ama 1 terabayt depolama cihaz var arkadaşlar. Şimdi siz 20 bin lira üzeri verip bakın Android olsun, iOS olsun 20 bin TL'nin üzerine çıkıp da 128 GB depolamalı bir ürün almayın. Bakın açık konuşuyorum, almayın. Açık ne? Hani bunu lafı dolandırmaya gerek yok. Bana sorun 20 bin TL S21 Ultra 128 GB mı, 22 bin TL S22 Plus 256 GB mı? S22 Plus 256 GB. Ben S21 Ultra'nın S22 Plus'tan üstün olduğunu düşünüyorum. Buna rağmen diyorum ki 128 GB S21 Ultra 20.000 TL almayın. 20.000 TL 128 GB depolamalı cihaz ne demek? Abi video çekiyorsunuz. Bak ben bir saatlik video çekiyorum, 21 GB yer kaplıyor. 4K 24. Hadi 4K 60 çektik. H265 de çekemezsin. Çünkü H265'i her yerde oynatma garantin yok. Telefonlar bunu kolay oynatıyor da çok kişi H265'e çekmiyor arkadaşlar. Samsung'larda H265 kapalı geliyor. H264 çekiyor. 4K 60 bir saat video herhalde bir 40 GB falan tutar. Düz hesapla. Bitrate'de direkt ikiye katlanıyor. Bu yüzden bana göre 20.000 TL üzerine çıkıyorsanız iPhone veya Android fark etmeksizin biraz zaten 20.000 TL üzerine çıkıyorsanız bütçeniz de biraz daha böyle gevşektir diye düşünüyorum. Biraz daha esnektir diye düşünüyorum. Burada 25.000 TL iPhone 3 128 mi? 28.000 liraya 256 GB iPhone 3 mü? Kesinlikle 256 GB. Tartışmasız 256 GB diyerek bir sonraki cihaza geçmek istiyorum. Şimdi bu fiyat bandında iPhone 12'leri konuşmaya gerek olmadığını düşünüyorum ve iPhone 13 Pro serisine geçiyorum. Çünkü fiyatlandırma olarak takip ediyoruz. iPhone 13 Pro ve Pro Max. Şimdi iPhone 13 Pro'nun 128 GB'ı 30.000 TL'de fiyat var iki tane ama pek güvenilir gelmedi bana. Amazon fiyatı en düşük 32.000 TL iPhone 13 Pro 128 GB satılıyor. Yine Amazon'dan baktığımda da 35.000 TL iPhone 13 Pro 256 GB'ın fiyatları bu şekilde. iPhone 13 Pro 256 GB mı? iPhone 14'lerin 256 GB mı? Şimdi arada 2000 TL fark var. Aradaki 2000 TL farkı verebiliyorsanız Pro mu üstün, 14 mü üstün? iPhone 13 Pro daha üstün. Orada bir şeyimiz yok. Fiyatlar oturmamıştı ilk başta. Bunların biraz çılgındı. Fiyatlar oturmuş. Bir defa şunu konuşalım. 30.000 TL'nin üzerine çıktık artık. Öyle 128 GB almak falan filan yok yani böyle işler. Hani böyle bir işler yok arkadaşlar. Hani böyle bir şey yok. Kesinlikle yani paranızı çöpe atmayın. Öyle yok böyle şeyler falan diyorum da para sizin arkadaşlar. Ben ona karışamam. Ama yani 30.000 TL üzerine çıkıp da 20.000 TL üzerinde zaten mantıksız da 30.000 TL üzerine çıkıp da 128 GB depolamalı bir cihaz almak parayı kemiksiz çöpe atmak şimdi. Yalan yok yani parayı kemiksiz çöpe atmak. 35.000 TL civarlarında 256 GB bulunuyor dedim. Ama mesela bugün Vatan, A101 böyle birçok yer ağız birliği yapmış gibi 36.000 TL'ye 512 GB iPhone 13 Pro'yu veriyor.
iPhone 13 Pro fiyat alınır mı? Vallahi alınır. Şimdi hiç alınmaz demeyeceğim. iPhone 13 Pro 512 GB bu fiyat alınır. Ha sen ne alırdın? Valla ben 28.000 TL S22 Ultra 512 GB alırdım. Ama istemiyorsun Android. 13 Pro kalitesiz bir cihaz. Yok, 13 Pro S22 Ultra ile gayet de rekabet edebilecek bir cihaz. Benim gözümde rekabet edemez de normal şartlar altında iPhone 13 Pro S22 Ultra'nın rakibi. Apple'ın geçen seneki en tepesi. Bunu hiç öyle tartışmaya gerek yok. 36.000 TL iPhone 13 Pro 512 GB alınır mı? Evet alınır ve hatta 256 GB yerine kesinlikle 512 GB alın derim ben 36.000 TL'ye. Şimdi aynı konu Pro Max'e geçerli mi? 13 Pro Max'in 256 GB'ını 35.600 TL'ye satıyorlar. Bakın ben Pro Max'leri çok severim. Pro Max'lere bayılırım falan da. 512 GB Pro Max 39.000 lira. 256 GB Pro Max 38.000 lira olarak görüyorum ben şu an. Aradaki 3000 TL fark verilir mi? Ya bu size kalmış. 36.000 TL 13 Pro mu? 39.000 TL 13 Pro Max mi? Bakın şunu bir defa kabul etmek lazım. 13 Pro ile 13 Pro Max arasında ciddi bir pil farkı var. Ya inkar edilemeyecek bir pil performans farkı var. 13 Pro ile Pro Max arasında. 13 Pro Max'in pil performansı dillerden dillere dolaşıyor. Bu nadirattandır bu cihazın pil performansından memnun olmayan. Ama 39.000 lira. Yani 39.000 lira. Şimdi 39.000 liraya geldiğin zaman ne oluyor? 14 Pro'lar başlıyor. 14 Pro'nun 128'i 40.000 TL. Ben size şunu diyeceğim o zaman. Abi 40.000 lira 128 GB cihaz mı alınır? Diyorsun oradan 256 GB alalım. 256 GB dedin ki abi Pro Max al. Bu kadar çıktı. Pro Max'in 256'sını al. Abi 40.000 liranın üzerine çıktın. 256 GB ürün mü alınır? 512 al. Al sana çıktık 50.000 TL. Buradan sonrası özellikle 30.000 TL'den sonrasının ucu açık. O yüzden burada sizin takdirinize bırakıyorum. Sen ne yapardın? Abi ben öyle 40.000 TL çıkıyorsam bana göre 14 Pro'larla 13 Pro'lar arasında muazzam bir kamera farkı oluşacak. Adam gibi bir test çıkmadı. Daha test çıkmadı. En ünlü YouTuber'larda bile sadece lansman açılışı var. Hani cihazın böyle ciddi incelemesi yok ortada. Hepsi lansman incelemesi. Arada YouTube'da inceleme yapan adam var. Abicim cihaz nerede? Cihazı bir göster. Göstersen cihazı hakikaten elinde olduğunu göreyim. Adamın 8.000 abonesi var. Adamın 40.000 abonesi var. Adamda Mate 50'de var. 13 Pro Max var. Kardeşim nereden buldun sen bu cihazı? Nereden buldun sen o cihazı? Bir de dikkat çeksin diye kadın resmi koymuş. Nereden buldun abi sen o cihazı? Nasıl oluyor o iş? Bu yüzden böyle hani ciddi bir yerde inceleme çıkmadığı sürece hani ciddi yerlerde inceleme çıktıktan sonra küçük kanalların da incelemelerine bir şekilde itibar edebilirsiniz. Çünkü büyük kanallar satışa çıkmadan önce Apple'dan alıyordur o cihazı. O adam önceden almış, yayınlayamıyor. Sen aldın 40 bin liralık kanalına ürünü Apple'dan, bir de bütün dünyada herkesten önce yayınladın. Kamera testi yaptın. Ama cihaz ortada yok. Öyle bir dünya var mı ya? Neyse bu konuyu çok uzatmaya gerek yok. Şunu söyleyeyim. Bana göre 13 Pro'larla 14 Pro'lar arasında ciddi bir kamera farkı olacak. Açık net. Yani açık net. Burada o yüzden ben seçimi size bırakıyorum. Ama şunu söyleyeyim. Zaten 35.000 TL üzerine çıkan birinde bütçe bayağı esnektir. Bayağı esnektir. Burada 14 Pro alabiliyorsanız, 14 Pro Max alabiliyorsanız bu sene bana göre 14 Pro'lar yıllardır gelişimini sürdüren Pro serisinin en tepesi, en net gelişim. Çünkü ekran tarafında muazzam bir geliştirme var. Kamera tarafında muazzam bir geliştirme var. İşlemci öne gitmiş. Ha, çok öne mi gitmiş? Değil ama gitmiş, öne gitmiş. Özellikle ekran ve kamera konusunda çok ciddi geliştirmeler var. Özellikle 13 Pro Max'in, Pro'nun çok şikayet edilen noktası olduğunu ben düşünüyorum. Güneş altında parlaklık konusu. Orada sayısal olarak da deneyim olarak da S22 Ultra'nın gerisinde kaldığı söyleniyordu. Burada adamlar çıkardılar, masaya vurdular 2000 niti. Bu başka şekilde söylenmez. Çıkardılar, masaya vurdular 2000 nite. 2000 nit. Dışarı parlaklıkta 2000 nit arkadaşlar. S22 Ultra'da 1750 nit bu. Çıkardılar, masaya vurdular. Al sana 2000 nit. Al sana ekran sorunu yok artık. Kamera sensörü 1/1.28 inç olmuş. S22 Ultra'yı geçmiş.
S22 Ultra geçmiş. Çünkü 1 bölü 1.33 inç S22 Ultra'da. Bakın Apple lansman dedi ki %65 daha büyük sensör. %65. Ben kaç senedir Apple lansmanlarını izliyorum. Bu kadar sensörün büyüdüğü bir vakit hatırlamıyorum. Bak iPhone 12 Pro Max'te %47 büyümüştü iPhone 11 Pro'ya göre. %47. Bak burada %65 büyüdü ve artık şey değil mesela. Android amiral gemilerin her zaman büyük bir sensör avantajı vardı. Hala var. Böyle artık 1 inç Mi 12S Ultra'da 1 inç gördük. 1 bölü 1.1 inç var Mi 11 Ultra'da yanlış hatırlamıyorsam. Ama biz mesela S22 Ultra seviyesine geldi artık iPhone. iPhone'ların o sensör boyutu avantajı en büyük rakibi karşısında artık yok. Artık yok. Bakalım testler çıksın görelim. Ben mesela 14 Pro'nun düşük ışık performansından muazzam umutluyum. Apple sensör boyutu konusunda ileriye inanılmaz ileriye gitti. Hani biraz daha tasarruf edeyim 13 Pro falan alayım diyorsanız bana göre 14 Pro'ları alın diyerek aslında bu videoyu da sonlandırmak istiyorum. Bu şekildeydi. Hani çok da özet geçilecek bir konu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben onun özetini yapmaya çalışırsam bu videoyu ben bayağı bir uzatırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki canlı yayınlarda ve videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.